Evet değerli takipçilerimiz, şu an Niğde'nin Ulukışla ilçesine bağlı Başmakçı köyündeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz kısımda bir canlıya ait ya da birden fazla canlıya ait fosil kalıntıları bulundu. Hemen arkamda görmüş olduğunuz kısımdaki fosiller hangi canlılara ait, hangi türe ait olduğu ise yapılacak araştırmalar sonucunda belli olacak. Tabii fosillerin birçok yol boyunca, duvar boyunca devam ediyor olması da bunun küçük bir canlıya, yani bu fosilin küçük bir canlıya ait olmadığı üzerinde duruluyor. İlk yapılan ihbara göre de burada bir dinozor fosili bulunduğu belirtilmişti. Burada yapılacak araştırmalara göre buradaki fosillerin hangi canlıya ait olduğuysa yapılan araştırmalar sonucunda netlik kazanacak.
Ben de bayağı bir şey bekliyorum. Dinozor böyle ne bileyim, dinozorun bir bacağı.
Niğde'de bir vatandaş dinozor fosili bulduklarını ileri sürerek fosillerin incelenmesini talep etti. Niğde'nin Ulukışla ilçesine bağlı Başmakçı Köyü yakınlarında yol kenarında uzunluğu yaklaşık 20 metreyi bulan ardışık fosile benzer kemikler kentte merak konusu oldu. Başmakçı Köyü'nde elektrik işçisi Dursun Tekeli tarafından fark edilen fosile benzeyen kemikler Niğde Müze Müdürlüğü ekipleri tarafından incelemeye alındı. Bölgede yaptığı çalışma sırasında fosilleşmiş kemik yapılarını bulduğunu söyleyen Dursun Tekeli, kemik parçalarının nesli milyonlarca yıl önce yok olduğu bilinen dinozor iskeleti olabileceğini iddia etti. Ardışık sırayla yaklaşık 20 metre uzunluğundaki fosile benzer kemiklerin yapılacak incelemenin ardından ne olduğu anlaşılacak.
Kutu Bey, röportaj yaptılar mı sizle?
Yok, Ben de bayağı bir şey bekliyorum.
Konuştunuz mu?
Dinozor böyle ne bileyim, dinozorun bir bacağı.
Şuraya bakar mısın? Hiç ilgisi yok.